Buldum. Küçüklüğümde ben bu oyunu oynadım. Ben bu oyunu küçüklüğümde ilk defa oynamıştım. İlk oyunum buydu. Benim küçükken oynadığımda. Ama oyun mükemmel. İsmini sayarsak Total öne Total yazınca çıkması lazım. Bir tane bıyıklı adam, elinde de kargo var. Kare. Lan bu ne? Ne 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 ne. Tın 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 tın. Tın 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 tın. Bırak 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 bırak, bastım vallahi, bastım vallahi, kaç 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 kaç. Oha, bayılmadım. Lan ne oluyor bana? Hıh, uçak süreceğim şimdi. Bu oyunda uçak yeni güncellemeymiş. Onu iyi ki öğrenmişim ben. Öğrenmişim ben. Hı hı. Ananı. Lan! Gitme. Sana bineceğim. Sakin ol kral. Sakin ol. Wiu. Bak ta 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 ta. Bu bok gibi uçak ya, anasını bellediğimin uçağına bak. Lan kafam kaldı. Ha, neden? Buradaki arabaları süremiyoruz diyecektim. <gasps> O ne lan? Bunu biliyor muyum ben? Evet, ben bu arabayı biliyorum. Bu kargo aracı. Buraya kargoları koyuyorsun. Bu zaten bu hareket ettirmek şeyi için. Bunu hareket ettirmek. Heh. Ve Piu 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 piu. Hadi drift zamanı. Bam. Bu ne? Yılbaşı. Dur. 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 Öldüm.
Yakaladım seni. Ba at. Bam bam. Çıkıp bam bam bam. Bum. Hmm. Boom, çıkıp boom. Hmm. Hmm. Bam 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 bam. Şahiriye. Burada bir yerde araba olması lazım.
Onunla yaşadığım duygu benim için önemlidir diyor senin için. Yani
Ta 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 bum ba bam ba da ka sun niska ta yar.
Durumu oldu yani. Aldığın intikamı seninle alıyor.
Hmm. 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 Hmm.
Bu şekilde evet.
Hmm. Hmm.
Bir olaydı.
Tamam, Kübra bunu nasıl hissedecekti mesela o sırada 14-15 yaşlarında bir genç kız? Nasıl hissedecekti bu durumu?
Hmm.
Bir günlük bir şey olsaydı.
Kübra derken Özür dilerim, soruyu anlayamadım, özür dilerim.
Kübra
Ha, hadi bakalım. Bir dakika var. Benim yapacağım speedrun'ı yapmam lazım. Yapabilmek için o speedrun'ı yapacağım.